Yolsuz, bizi bilmez onlar ancak kovalar, kovalar. Ne yazık ki önümüzde engeller var. Düştük, belaya düştük, bizi anlayamazlar. Anlayamazlar, çözemiyorlar, anlayamazlar, çözemiyorlar. Kolumda kelepçe adliyeye düşer. En iyi dostumuz evet lan Beser. Ellerden esler, ne oluyor gençler? Yazıyorum evet lan iyi dinlemeler. Yeni hip hop evet yeni tarzım. Bu sokaklar benim açıldı ağzım. Susma konuşma ben yazdım. Evet doğru lan piyasa patlasın. Kritikal isterse olsun baba. İsterse elmas cepte bırak. Sen rahat ol. Bu gece de yolumuzu buluyoruz baba. Yine yazdım deli dolu semti. Semtim çok hızlı var tehlikeli. Ben senin gözünde büyük bir VIP. Astım yine evet rapi. Kes lan sesini, kes lan sesini. Geliştirdim bak evet kendimi. Yapıyorum senelerdir bu işi. Eri, eri. Rrrr, sağ sol, aprakat. Evet yıktım sizleri. Tek bir sözüm bence yeterli. Kesemeyeceksiniz bendeki sesi. Eyah. Hadi. Yakala şimdi yaptığım rapi. Yakalayamıyorsan arkada kal hadi. İyi dinle şimdi beni. Yürüdüğünüz yolda hep geride kaldınız tabi ya. Bizi geçemezsiniz evet lan asla. Sok onu bu küçük aklına aklına. Hadi şimdi yakala yakala. Bizden hızlısı mezarda mezarda. Hadi yakala yakala yakala. Bizden hızlısı mezarda. VIP gözünde dinle şimdi. Yapıyoruz lan erri. Yine yazdım deli dolu semti. Bu şarkılar harbiden çok geçerli. Az şekerli yapıştır hadi. Sokaklar öğretir adaleti. Tabi.